Pembe mi, normal pembe mi? Cırtlak pembe.
Ee, Kuşum Aydın pembesi biliyor musun?
Bakayım abi bir dakika.
Bir parlak olan oluyor.
Şurada bir yerde olacaktı. Şu.
Parlak olan oluyor, evet.
Tamam. Tamam. Kuşum aydın pembesi.
Kuşum Aydın'ı çok iyi biliriz.
Ne istiyorsun Cahit?
Pembe silah abi.
Pem... Oha, pembe silah beş yüz yetmiş dolar. Sana pembe silah çıkartacağım ben buradan ya.
Pembe saatli Glock Fade de pembe oluyor.
Bana skin çıkart Cantu.
Sana skin çıkartacağım. O skin'i çıkartacağım sana. Bekle. Pembe skin. Pembe skin. Pembe skin. Pembe skin. Pembe skin.
Pembe kasa varsa.
Bir tane de.
O şey var, Uzi var pembe yukarıda.
Abi o çok kötü. Onu gelirse üzülürüm ben. Kasa gelsin daha iyi. Şimdi üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
Abi skinlerin hepsi pembeyse bir Yamira spam alalım abi. Cezir.
Bak sana pembe skin çıkartıp masaya koyacağım şimdi, bekle.
Bayağı uzun, uzun sürdü. Uzun sürdü bayağı.
Ee,
Bayağı, bayağı çıkaracaksın herhalde.
bak şimdi. Cahit için pembe skin arkadaşlar.
Ulan karambit çıkıyormuş, çıldırırım ha.
yüzde altı çok yüksek oran bu arada.
Evet.
O hepsi pembeden ne güzel.
Tamam, pembe bir kardeşim. Bowie Knife'ın oldu. Bowie Knife çıktı.
Eyvallah.
Bowie Knife Fade. Bunu sana hediye...
Eyvallah. Gerçekten benim mi oldu?
Evet, hediye ediyorum abi bunu sana. Pembe istediğin için güle güle kullan.
Tamam abi.
Ama hemen basma, yok etme, olur mu kardeşim?
Abi için yanında...
<laughs>
<laughs>
Yok, haber verin beraber yok ederiz.
Katlarız katlarız onu. Abi ben senin skin'i aldım abi, skin çok... Ha. Şey.
Ney?
Chat katlarız biz abi. Biz ne olduğunu biliyoruz.
Sen ne diyorsun lan değil.
Donate geldi.
<laughs>
Ah, dragonlarım burada yatıyor.
Chat'te, chatte katladık deriz.
Çekeyim şöyle. Daha var arkadaşlar, açarız. Biraz C S G O patlatalım biraz.